Merhaba arkadaşlar, bu kare modelimizin kenar sık iğnesini göstermeye çalışacağım. Size bugün çok soru geliyor bununla ilgili bana. Ee, bu kenar kısımları valonlanıyor diye. Onun için püf noktalarını göstereceğim. Şu köşelerde e, kaç tane artırma yapıyoruz, bununla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi ben şu zigon sehpa için örmüş olduğum parçamı ördüm. Son sırasında geçtim. Köşeye geldim. Bu köşede bir tane zincir çekiyorum köşeyi belirlemek amaçlı. Burada dokuz tane trabzan var. Şu dokuzuncu trabzanın aynı battığım yere tekrar bir tane batarak trabzan örüyorum ki burası köşe oluşması için. Tekrar şurada sekiz tane zincirim var. Ee, onlara batarak trabzan örmeye devam ediyorum. Yani o köşedeki ördüm, e, aynı yere batarak örmüş olduğum trabzanla dokuz trabzan oluyor burası da. Sadece köşelerde dokuz dokuz oluyor, bilginiz olsun. Bu şekilde ben trabzanlarımı üçte çekiyorum. ikide de çekebilirsiniz. Bu tamamen benim el alışkanlığım. sekizinci trabzanımı da ördüm. Şu sırada, şu sırada örmüş olduğum en sonuncu trabzana batarak bir tane daha trabzan örüyorum. Şimdi burada valonlanmaması için püf noktayı söyleyeceğim. Normalde şu sık, şu sıranın trabzanını örerken şurada iki tane trabzan örüyoruz, trabzan boşluğuna batarak. Burada yine trabzan boşluğuna batacağız ama e, bir tane trabzan öreceğiz ki kenarında valonlanma olmasın. Bir tane trabzan boşluğuna batarak trabzanımı ördüm. Şimdi şurada en son örmüş olduğum trabzana batarak bir tane daha trabzan örüyorum. Şöyle göstereyim size de. Şimdi devamındaki zincirlere batarak örmeye devam ediyorum.
Zincir boşluğuna batmıyorum. Bu konuda da çok sorular geliyor. Ee, zincir boşluğuna batabilir miyiz diye. E, tabii ki batarsın, bat, zincir boşluğuna da batarak örebilirsiniz. Ama bu kadar muntazam olmayabilir. Zincirlere batarak örünce daha muntazam oluyor. Sıkı, e, polyester ipte biraz zincirlere batmakta zor oluyor. İlk sıra bu şekilde biraz zorlanıyor ama diğer sıralarda kolaylaşacak işimiz. sekiz tane şu boş, boşluğa batmadım tabii, zincire battım. Şurada sekiz tane zincirimize ben trabzanımı ördüm. Şuradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada da uygulayacağım. Yine şuradaki trabzanın başına bir tane batarak trabzanımı ördüm. Şimdi trabzan boşluğuna batarak bir tane trabzanımı örüyorum. Şu sırada en son örmüş olduğum trabzana aynı yere batarak, sonuncu trabzana batmış olduğum zincire aynı yere batarak tekrar bir trabzan daha ördüm. Şimdi zincirlere batarak trabzanımı örmeye yine devam edeceğim. Ee, bu sıra dört bir etrafı bu şekilde aynı uygulamayı yaparak devam ediyoruz. Ben şimdi bu sırayı bitirip tekrar ikinci sıraya geldiğimizde size geri döneceğim. Şimdi şu sırayı da göstermek istiyorum size. En, e, dört bir etrafını trabzanla örerken en sonuncu kenarımız bu. E, buralar, şuralar zincir olmadığı için e, zincir gibi batamıyoruz tabii ki. Burasını şey yapıyoruz çünkü hani tığın başını altı kere dolayarak uzunca çekiyoruz ya, o kısım burası. Şimdi burayı zincir olmadığı için tek tek batamadığımızdan dolayı şu boşluklara batarak sekiz tane sık iğne örüyoruz. iki, şöyle zincir, zincir boşluğu değil ama ben zincir boşluğu diyeyim size. Şöyle boşluklara batarak trabzan örüyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sadece bu kenar için geçerli bu. Hani buralara batış zor olduğu için bu şekilde örüyorum burayı. Yine şu şu kenardaki trabzanın, ilk trabzanın dibine batıyorum. Burayı böyle sabitliyorum ve şurayı düzeltiyorum orantılı dursun diye. Yine şu şuradaki zincir var. üç zincirle geri dönüyoruz ya şu sırayı örmek için. Onun zincir boşluğuna bir tane trabzan örüyorum. Şuradaki trabzanların ilk birinci baştaki trabzana batıyorum. Bir tane trabzan örüyorum. Şimdi tekrar boşluklara batarak sekiz trabzan öreceğim. Bu sırada bu şekilde uygulama yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz. Şimdi yine şurada uyguladığım aynı işlemi burada uygulamaya devam ediyorum. Bu sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Sıra sonuna gelince ben size tekrar dönüş yapacağım. Sıra sonuna geldim ben. Şimdi burada yine boşluklara batarak sekiz tane trabzanımızı örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi şöyle elimle düzeltiyorum. sekiz tane ördüm. Burası dokuz taneydi biliyorsunuz. Burası da dokuz tane olması için şu ilk batmış olduğum, şu sırada ilk batmış olduğum trabzana aynı zincire, zincirin dibine batarak bir tane trabzan örüyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum ve şu ilk trabzanın başına Batarak bu sırayı şöyle çekiyorum, bakın. Tekrar batıyorum. Bu şekilde şöyle tekrar ilmek alarak çekmiyorum. Şöyle ilmeğin içinden geçirerek orayı birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Burada püf noktası şu, daha önce e, bağlamak için batmış olduğum trabzanın başına batarak bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi aynı yere tekrar batarak bir sık iğne daha örerek artırıyorum. Buradaki köşenin düzgün olması için bu şekilde yapıyorum. Şimdi devamındaki trabzanlara batarak sık iğne örmeye devam ediyorum ta ki sıra sonuna kadar. Yani köşeye gelene kadar bu şekilde normal sık iğne örerek devam ediyorum. Şöyle göstereyim size. Sıra sonuna gelince tekrar size döneceğim. Sıra sonuna geldim sayılır ben. Şimdi burada tekrar göstermek istiyorum buradaki işlemi. Köşeye geliyorum. Yine şu bir zincir çekmeden önceki trabzana iki sefer aynı yere batarak iki tane sık iğne örüyorum. Bu köşelerin düzgün olması amaçlı. Burada üç zincir çekiyorum. Tekrar şu bir zincirden sonraki şu trabzana, ilk örmüş olduğum trabzana iki kere aynı yere batarak tekrar iki tane sık iğne örüyorum. Devamındaki sık iğnelerimi normal trabzanlara batarak örmeye devam ediyorum. Bu, bu sırada sadece bu şekilde uygulanıyor. İlk sık iğnemizin olduğu sırada e, bu sistem uygulanıyor. Diğer sıralarda e, daha farklı yapıyoruz. Bütün köşeler bu sırada bu şekilde uygulamaya devam ediyoruz. Şimdi göstereceğim o köşenin daha muntazam, daha düzgün olması için o şekilde örüyorum. İşte gördüğünüz gibi köşe oluşmaya başladı. Şimdi ben bu sırayı da tamamlayıp tekrar size geri döneceğim.
Sıra sonuna geldim ben. Şimdi buradaki yapmamız gereken işlemi göstermeye çalışacağım. Şöyle sonuncu sık iğnemi de ördüm. Burada üç tane zincir çekiyorum. Şuradaki ilk yaptığım sık iğneye batarak çekiyorum ve şöyle kilitliyorum onu. Bir zincir çekiyorum. Burada her sırada bundan sonraki yap-, yapmamız gereken, bundan sonraki sıralarda yapacağımız işlemi göstermeye çalışacağım. Şu zincir çekmiş olduğumuz üç zincirin boşluğuna batarak bir tane sık iğne örüyoruz ve bu şekilde artırmış oluyorum. Bu sıra başlangıcında yapıyoruz sadece bu işlemi. Tekrar şu ilk, e, önceki örmüş olduğum ilk sık iğneye batarak, bir dakika olmadı, batarak sık iğne örmeye devam ediyoruz. Bundan sonraki bütün sıra başlangıcında bu şekilde yapıyoruz artırmayı. Bu ilk baştaki, yani sıranın başında uyguladığımız işlem. Diğer köşelerde zincir olduğu için zaten şöyle göstereyim. Diğer köşelerde şuradaki zincir olduğu için zincir boşluğuna batarak artırma yapacağız. Ben şimdi oraya kadar öreceğim ve size tekrar or- oraya gelince oradaki yapmamız gereken işlemi tekrar göstereceğim size. Şöyle göstereyim. Tekrar köşeye geldim ben. Buradaki artırma şeklini göstereceğim. Son sık iğnemi de ördüm. Şimdi şu üç zincir çekmiştik köşede. O zincir boşluğuna batarak bir tane sık iğne örüp artırma yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum yine. Yine zincir boşluğuna batarak bir artırma daha yapıyorum. Devamındaki sık iğneleri bir alt sıradaki sık iğnelere batarak örmeye devam ediyorum. Köşeleri bu şekilde uyguluyoruz. Diğer sıralarda da aynı şekilde örüyorum. Şöyle göstereceğim size de.
Bu artırmalar oldukça bu e, köşeler daha muntazam, daha düzgün olacaktır. Şimdi ben devamındaki e, köşelerimi örüp kenarlarımı örüp tekrar geriye döneceğim. Bu sırayı da tamamladım. Sıra sonuna geldim ben. Sonuncu sık iğnemi de ördüm. Şimdi şu üç zincir boşluğuna batarak bir sık iğne örerek artırma yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve şuradaki sıra başındaki ilk sık iğneye batarak bu sırayı şöyle ilmeğin içinden geçirerek kapatma işlemini yapıyorum. Yine bir tane daha önce sıra başında yaptığımız gibi bir zincir çekiyorum. Şu üç zincir boşluğuna batarak bir sık iğne örüyorum. Şimdi artırmış olduk. Devamındaki sık iğnelere batarak sık iğnemi örmeye devam ediyorum. Bu sıra başlarında hep uygulamamız bundan sonraki sıralarda da bu şekilde. Şimdi biraz öreyim, size göstereceğim. Bu uygulamaları gösterdiğim gibi siz de aynısını uygularsanız kenar sık iğnelerinde marullanma, balonlanma olmayacaktır. Şöyle de göstereyim ben size. Şimdi ütüsü olduğu için bu şekilde sıra başı da böyle. Bu sıra şey kenar sık iğnelerine sekiz ya da dokuz sıra yapabilirsiniz. İsterseniz daha da fazla yap- yapabilirsiniz. Daha geniş olmasını istiyorsanız. Şöyle göstereyim ben. Bitmişi bu şekilde oluyor. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize hoşça kalın.